Merhaba sevgili kovalar. Evet, yirmi bir Ağustos ve yirmi yedi Ağustos arası kovalarımızı neler bekliyor? Özellikle kovaların e, ilginç bir karakterleri vardır. Özgürlükçüdür onlar. Özgürlüklerine aşıktır. Akıllarına, kendilerini çok severler. Onların için o kendi akılları dünyanın en akıllı, en özel, en farklı frekansları olan bir akıl olarak kabul ederler. Öyledir zaten. Biraz sıra dışı bir zekaları vardır. Ama Satüryen tarafları da çok güçlüdür. Klasik tarafları, arkadaşlarını, geçmiş arkadaşlarıyla, çocukluk arkadaşlarıyla hala görüşürler. Onları unutmazlar. Bunu aynı zamanda oğlaklar da yapar. Ama kovalar yeni çılgın arkadaşlıklar, eski arkadaşlıklar derken zengin bir iş dünyaları vardır sevgili kovaların. Ve biliyorsunuz sevgili kovalar, sizi yöneten gezegen Uranüs uzun süredir neredeydi? Boğa burcundaydı ve daha kalacak. iki bin yirmi altı senesine kadar Boğa'da kalacak ve sizi biraz ehlileştirmeye, biraz daha uçuk taraflarınızı törpülemeye, biraz daha size hayata karşı gardınızı daha güçlü tutmanız için sizi daha mantıklı. Çünkü o Uranüs tarafınız var ya, o Uranyen tarafınız sevgili kovalar, sizi kimse tutamıyor. Kendi kendinize planlar, projeler yapıyorsunuz. Projelerinizin olup olmaması çok önemli değil. Bazen suya yazı yazıyorsunuz. Yazdığınız o eskizler böyle bir anda fırlatıp atıyorsunuz. Yenisine yöneliyorsunuz. Yani sizin zaman zaman kendinizle çok savaşlarınız var. Zaman bazen de akıllı olma, akıllı görünme konusunda oldukça özgüveniniz yüksek. Şimdi sevgili e, özellikle kovalar, biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda yeni ay Aslan Burcu'nda doğmuştu. Sizin karşıt evinizde. İlişkilerinizi gözden geçirmek, ilişkilerinizde yeni bir bakış açısı geliştirmek için güzel bir yeni aydı bu. Çünkü orada bir de Venüs retrosu vardı. Hani bazen ilişkilerinizi çok fazla gözünüzde büyütüyorsunuz. Olmayacak misyonlar, olmayacak e, olay e, güzellikleri ya da sizin istediğiniz olguları karşı tarafa yüklüyorsunuz ve karşı tarafı gereğinden fazla e, abartabiliyorsunuz. Özellikle Jüpiteryen tarafları kuvvetli olan kovalar bu konuda biraz daha abartılı olabiliyorlar. Evet, çünkü yedinci eviniz Aslan. Evet, yedinci evde güçlüyüm, özelim, her şeyi ben bilirim. Bu sizin aksınızdaki özellikleriniz. Evet ve bu arada e, ayın yirmi üçünden sonra Güneş artık yedinci evinizden ayrılıyor. Ne yapıyor? sekizinci evinize geçiyor. sekizinci ev Finans eviniz. Parayı kimle, nasıl kazanacağınız, size gelecek olan paralar nereden gelecek, size para kazandıracak kaynakların neler olabileceği, bunlar sizin için çok önemli sevgili özellikle kovalar. Ve ayın yirmi üçünde çarşamba günü bir de bir Merkür Retrosu başlıyor ki görmeyin yani ne yaparsanız yapın bazı konular sizin inisiyatifinizin dışında gelişebilir. Çünkü Merkür birazcık karıştırıcı, Merkür birazcık sizi yorucu, bazı konularda sizi sarsıtıcı ve geçmiş hatalarınızı tekrar karşınıza çıkartan bir olgu olarak, yani yürüyen ilişkilerinizi bozabilir. Olması gere-, gelmesi gereken paralar gelmeyebilir. Çalışmanız gereken konularda gecikebilirsiniz. Alacaklarınızla ilgili problemler çıkabilir. Bazı konularda gereksiz para harcama içgüdüleriniz artabilir. Kovaların bu konuya çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çok uçuk tarafları var. Ve tabii ki para konusunda daha mantıklı davranmaları gereken bir çarşamba sonrası günleri başlıyor. Gereksiz harcamalar yapmayın. Bir şeylere dikkatli olun. Ve bu arada ay sonunda yirmi sekizinde Mars Terazi burcuna geçiyor. Ay seyahat etmek istiyorsanız dikkatli olun. Pasaportlarınızda vize alamayabilirsiniz. Son anda dönebilir. Gitmek istediğiniz konularda parasal sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani sevgili kovalar, seyahate mi çıkacaksınız? İş imzası mı atacaksınız? Yeni bir iş olgusu mu var? İlişkilerinizle ilgili yeni bir başlangıç mı yapmak istiyorsunuz? Hepsini biraz bloke edin, bekleyin. En azından Eylül'ün on beşine kadar kendinizi biraz relaksa alın diyoruz sevgili kovalar. Çünkü bu konuda hataya açık dönemlerinden birindesiniz. Evet, sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim. Kendinize iyi bakın. Özellikle iş imzalarına çarşambadan sonra çok dikkat edin diyoruz. Haftaya görüşmek üzere.